Dediler ki, onu neden bu kadar çok sevdin? Dedim ki, sevilmeye değmeseydi onu sever miydim? Dediler ki, verdiği bunca sıkıntı, eziyet, acı çekilir mi? Çekilir dedim, ömür bile verilir. Onun sevgisi sevmeme sebeptir. Kalbime giren kendisidir. Yüreğimde tutmak boynumun borcu gibidir. Dediler ki, nasıl anladın sevdiğini? Dedim ki, susuyor, sustukça içimi yakıyor. Susan sever mi? Dedim ki, hiç incitmedi ki. Madem seviyor, gözünden akan yaş neden? Bilmez misiniz? Aşığın gözü yaşlı olur. Çok sevmemden, yüreğimi ona verdiğimden. Dediler ki, onda ne buldun? Dedim ki, onda kendimi buldum.